Gençliğin tarifini ve bu gençliğin ıslahını ne ile temin ederiz diyecek olursanız, Kehf suresinde Halik-i Lem Yezel gençlerden anlatır. Estağfirullah. İnnehum fitye. Onlar gençlerdir. Amenu bi rabbihim ve zidnahum huda. Allahu Zülcelal'e kesin inanan ve bu inancının bereketi olarak hidayetinin de arttırıldığı kimseler. Bu Kehf suresinde hepinizin bildiği yedi uyurlar diye tarif edilen ashab-ı Kehf. Bu sure-i Celile-i Cemile ve bunların hadisesi öyle uykumuz gelsin diye, işte zaman biraz tatlansın, neşelensin diye okunacak ve konuşulacak bir husus değildir. Uyanmamız için, dikkat etmemiz için çok mühim bir hadisedir. Ashab-ı Kehf dendiği zaman inancı doğrultusunda yaşamak için geri dönülmeyen bir yola girmenin adıdır. Ashab-ı Kehf, geçici dünya hayatının güzelliklerine imanı tercih etmenin adıdır. İnancın zarar görmesini engellemek için mağarada Allahu Teala'nın rahmetine sığınmanın adıdır. Ashab-ı Kehf, öldükten sonra dirilmenin, kıyametin gerçek oluşunun, Allahu Teala'nın sonsuz gücünün önemli bir göstergesidir. Bu sebeple dinimiz İslamiyet ve Hristiyanlık bile buna çok önem vermiştir. Afganistan'da, Cezayir'de, Doğu Türkistan'da, İspanya'da, Mısır'da, Suriye'de, Ürdün'de ve Türkiye'de birkaç yer gösterilmiştir. Afşin gösterilmiştir, Tarsus gösterilmiştir.
Baktığımız zaman Kur'an-ı Azimüşşan'a Cenab-ı Hak bu hadisenin azametinden dolayı Estaizu billah Em hasibte enne ashabel kehfi ve'r-rakim kânû min âyâtinâ acaba ila ahir sure. Sallallahu. Şimdi ashab-ı keyif dediğimiz zaman ashab-ı keyif mağara yaranı arz ettiğim gibi yedi kişi, bir de rakim geçmektedir. Rakim kimdir derseniz, rakim bir yazılı kitabe manasına gelmektedir. Şimdi düğün münasebetiyle ashab-ı rakimi kısa, kısaca anlatacağım size inşallah. Ashab-ı rakim, işte biliyorsunuz, üç kişi bir sefere çıkar. Şiddetli yağmurun tesiriyle mağaraya girerler. Tabi yağmurun kuvvetinden, şiddetinden olacak ki sağanak bir yağmur, bir taş diyemem, koskoca bir dağ gibi taş mağaranın ağzını kapatır. Üç kişi içeride kalırlar. Yapacakları nedir? Allah'ımıza sığınmaktan başka hiçbir çare yok. Derler ki söyle bakalım büyük kardeş, küçük kardeş.